Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle yine bir Brawl Stars videosu ile beraberiz. Uzun zamandır yoktum, video çekememiştim. Bayağı önceden bir video çektim. Lan dur, sesler açıkmış, pardon. Uzun zaman önce bir video çekmiştim. O videoyu yüklerken sıkıntı olmuştu, yükleyememiştim. Ben de yedeğini almıştım yine de. Kanala o videoyu yüklemiştim. Yani aslında şey denilebilir o video hakkında. Dur bu arada öldürelim şu adamı. Stok video denilebilir o video için. Yani stok bir video yüklemiştim kanala. Bu da geldiğimde çektiğim video, ilk video olacak. Hop, bu arada bunu da keselim. Kaç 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 kaç. Jesus Davud'u da kestik. İsa Davut. İsimleri ne kadar güzel. Harley Quinn, BB2D falan böyle. Her neyse, bizim ismimiz de Ahmet Kral. Lan bana mı oynuyor bu oyun, ne yapıyor? Bunları da patlatalım. Kimse yok. Şu anlık up oraya yetişecek mi? Herhalde yetişti. Nani bu arada ne kadar yakından vurursa o kadar çok vuruyor ama zaten çok zor bir hero yani, ateş etmesi, nişan alması bayağı zor. O yüzden dur bir. Lan lan lan. Oğlum ulti ne oluyor? Oyun kafayı yedi, ultiyi de kullanamadım. Öldürebilir miyim? Öldürdüm, iyi. Ağlardım, yemin ederim ağlardım ya. Çok kötü oldu. Ultiyi kullandım. Adama bir türlü sıkamadım. Bu arada <laughs> Nani oynadığımızı söylemedim sanırım. Nani oynuyoruz şu anda. Görevlerimiz varmış sol altta. Onlar da 20 yok 200 bin hasar vur diyor. Vururuz anam, vururuz. Ya videoyu çekmiyordum önceden. Ya videoyu çekmiyordum dediğim, yoktum, video çekemiyordum. Bayağıdır da bilgisayara oturamıyordum. Çok sorun oluyordu ama özlemişim yani bu böyle video çekme heyecanı falan. Heyecanlı bir iş sonuçta. Hop, bu arada öldürelim o arkadaşı da. Hatta Barley var hatta. Barley, Barley, Barley. Çikolatan. Aha, sıçtım ağzı. Oy, çok güzel hasar vuruyor ya bu karakter. Ama çok zor karakter işte. Orası en kötü tarafı o. Şimdi şuraya doğru bir gideyim. Ulti sallayacaktım normalde ama kendim gidersem daha iyi olur. Zaten 7 tane enerji puanım var. 3 kişi kaldık. Hesaplaşmaya da kaldık. Oh. Ben şunları toplayacağım. Fantezi olsun. Eğlenelim biraz daha. Adamın üstlerine güç fantezisi yapacağım. Of, 10 tane var. Onda kaç tane var? 4 tane var herhalde. Yeni gördüm. Zor gördüm bir de. Şöyle ulti şuraya doğru sal. Allah belanı, nereye gidiyor ya? Oğlum ulti kullanması zor, bir de kasıyor bak. Burada lan ne oluyor? Işınlanıyor gibi. Allah patladı. Şimdi bir gidelim Rosa'nın üstüne doğru. Bir Rosa'yı keselim ya. Hadi uzatma oyunu. Gel buraya anam, gel. <laughs> Gitti. Ne öldü lan o? Aa, gazı öldü. Ya bu gazı ölenleri hala anlayamıyorum. Nasıl gazı ölüyorlar lan? Oyundan falan mı çıkıyorlar? Bu oyun niye kasıyor oğlum? 30 FPS ne? Allah Allah. İnşallah videoda bu kadar kasmıyordur. Bak 19 FPS diyor lan. Ne oluyor? Şöyle bir sallayayım bir kendine gelsin.
Bu arada tüm Müslüman alemin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Hatta geçmiş bayramımızı kutlarım çünkü ben bayramda video çekmiyordum. Bayramda gitmiştik işte. Köye falan gittik. Öyle bir şeyler yaşandı. O yüzden video çekemedim zaten. Dediğim gibi bayramınızı kutluyorum. İnşallah sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram süresi. Allah belanı, basılı kalma, basılı kalma. Geçirmişsinizdir. <laughs> Lan cümleyi tamamlamam lazım. Hop astır ya. O da beni öldürdü, ben de onu öldürdüm. Çok değişik bir şey oldu. Bir de kasıyor. Vallahi çıldıracağım ya. Video çektiğim program iyice kafayı yedi. Kasmaya masmaya başladı. Değişik değişik işler oluşuyor ya. Bu arada fazla hafife almıyorum adamları. Yani o kadar da kolay değiller gibi geliyor şu anda bana ama. Demek ki Hero çok güçlü bir hero. Yani ölümünü şu anda susadı kendisi. Aynen. Onu patlatmayacaktı. Önümdeki enerji şeyini patlatmayacaktı, kutusunu. Hoplas. Cızı var bir tane. Adam random atmış. Şurada bir Nita var. Ve Nita'yı gör. Nita'yı gör. Heh, tamam. Nita'yı da gördük. Bu arada hiç mouse kullanmıyorum. Çok güzel o aslında. Orada bir Penny ile Rosa savaşı var sanırım. Hadi ben Rosa'ya yardım ettim. Lan bir basılı kalmasa. Aha. Rosa seni ben öldüreceğim aslanım. Dur bir Penny'yi vurabilir miyim? Lan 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 lan. Of. Penny'yi de ben vurdum. Bull var orada bir tane. Bull var. Ulti attıktan sonra kafayı yiyor lan Nani. Ha neyse, güç fantezisi yapabilecek kadar şeyimiz var diyecektim. Bu arada bu adam da az güçlü değilmiş. Salak gibi oynadı. Şu anda dibime girip vurması lazımdı aslında. Her neyse ben onu öldürdüm. Birinci olduk. Bu arada umarım modum düşük değildir. Yani şu anda kötü bir şey de yaşamıyorum aslında. Ne güzel görevi de yapıyoruz bir yandan. Güzel oluyor bunlar. Brawl Pass'imiz gelmiş. Onu da açalım hemen. Büyük kutumuz varmış bir tane ama yani diğer Brawl Pass daha iyi gibi diye düşünüyorum ben şu an. 39 gün varmış bu arada bitmesine. Diğer Brawl Pass daha iyi sanki ya. Ben de mi hata var? Yani yanlışım varsa düzeltin ama güzel değil o kadar sanırım ya bu. Diğeri daha çok mega kutu falan veriyor diye hatırlıyorum ben. Evet, kutumuzu patlatalım. Mouse'u çekeceğim. Şu an siz görmüyorsunuz ama mouse ortada. Tam ortada hatta. 8 bit orada. 8 bit. Öl bakayım aslanım. Hop şu kutuyu da patlatalım. Canımız biraz dolsun ya. Tarlada almadan önce canımı biraz doldurayım. Hop ultiyle öldürdüm lan adamı. Çok kötü oynadım ama ultiyle öldü şaka maka. Güzel güzel. Diğer videoda Naniler bizi salmamıştı. Hep Nanilere ölmüştük. Bu sefer de Nani ile biz dehşet saçıyoruz. Abiler gelmeyin, üzerinde size fantezi yaparım. Abi mesela Carl, ne? Karakterin adı neydi lan? Carl Cole muydu?
Abi dur bir bana bir sıkma, ben bunu öldüreyim. Hesaplaşmaya kaldık. Kimle kaldım? 8 bit. MZ ile kalmışım. MZ değil mi lan bu karakterin adı? Dur şimdi ben şuraya doğru bir ulti salarsam ne olur? Lan aşağı git aşağı. Kontrol edemedim ya. Dani. Dani sanıyor ki beni öldürebilecek. Dani sanıyor ki beni öldürebileceğini sanıyor Dani. Kafayı yemiş. Bu arada MZ kaç bin kupada veriyordu? 8000 kupada veriyordu herhalde. Ya da 7000 kupa olabilir, bilmiyorum ya. Kaç bin kupada verecek? Yok, 7000 kupada mega kutu veriyor aynen. 8000'de de MZ'yi veriyor. MZ'yi de çıkınca oynarız. 8000 kupaya da az kaldı aslında. 1300-1400 kupamız falan kaldı herhalde. Yok, 1300-1400 mü? Yok, 1800 falan kaldı pardon. 6200 kupa falan şu anda herhalde. Az kaldı ya, o kadar şey yapmaya gerek yok bak. Abi hayatın hatası olur. Yani bak, Allah belanı versin, bebe işi biliyormuş ha. Ulan adama hayatının hatası dedik, adam bizi yatırdı aşağı. Oha, üzülme animasyonunu da görebildik sonuçta. Sonunda. Pardon. Güzel güzel, üzülme animasyonu da güzelmiş, beğendim ben. Son oyunumuza da girelim. Ve bu videoyu bu kadar yapalım ya. Yeterlidir bu kadar. Zaten sonuncu ölüşüm biraz bayağı saçmaydı. Lan harbiden o kadar vuruyor muydu ya o Jackie? Vallahi hiç beklemiyordum o hasarı, biliyor musunuz yani? Dedim herhalde bana iki tane sallar. Bu arada Dynamike ölmeye çalışıyor. Hop, onu da öldürelim. Hem kutusunu aldık hem de kendisinden puan aldık. Güzel oldu. Dynamike de öldü. Yukarıda da Nita savaşı var herhalde. Yok, Nita değil o. 8 bit savaşı varmış ha. 8 bit'e bak lan, adam beni öldürecek ha aslan. Dur dur, burada beni yerler. Burada beni yerler. O yüzden fazla gidip bulaşmayacağım. Jackie'yi öldürelim. Jackie'yi öldürelim, gel. Gel gel. Baktığım tarafa doğru. Hoppa, El Poco. Ah gel lan buraya Poco. El Poco değil. Poco direkt bu. Hop Çapmalako dedik ve saplaşmaya kaldık. Şimdi bu adam nerede? Ha, bu adam buradaymış. Oraya da sıkıştı. Ben bunu hop kestim. Bayağı birincilik aldık lan. 8-9 el birincilik aldık. Ve ben herhalde hiç oynamamıştım. Yani oynasam bile birkaç el oynamıştım sadece. Yani videoda kastık çoğunlukla. Ulan burada da bayağı bir şeyi varmış ha bunun. Videoda Brawl Pass ilerlemesi kasalım mı ya acaba? Onu düşünüyorum. Ya da hadi oynayalım bir el daha ya. Vallahi hiç bir video içerisinde şey yapmak istedim şu anda. Brawl Pass açmak istedim. Çok da önemli bir şey yoktur kesin ama hani görev kayboluyordur falan. Görev mantığını tam olarak bilmiyorum. Belki kaybolur falan. Yapmak üzereyken çıkmayalım. Yeni karakter beni de haraslamaya çalışacak. Sık abi sık.
Of çok güzel vurdum lan. Bak şimdi deli fişek, deli fişek. Hop abimiz öldü. Abimizi bir öldürdük. Solda bir Daril var. Sesimde bir kötüleşme hissediyorum ya. Acaba kötü mü gerçekten? Of oy oy oy. Lan ne taktik kastım. O da Daril de orada ölecek ha. Cefer gel buraya oğlum. <laughs> Öldü lan adam, umutlanmıştı ha. Az siktir ya tüh. Oğlum ben de umutlanmıştım. Çok değişik maçlar. Ulan o da umutlanmıştı. Herkes bir umutlanıyor ama yapacak bir şey yok. Güzel güzel adamlar güzel oynadı. Görevi de tamamladık. Hemen Brawl Pass'imizi açalım sizin videonun karşısında. Sizinle birlikte. Ulan bunun için mi lan? Bunun için mi oyun oynadım ben? 50 altın ne oğlum ya? Vermeseydin hiç. Her neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Moral bozmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.